Arkadaşlar bugün o kadar yoğundum ki sabahtan beri yemek yemedim. Cidden bayılacağım şimdi, var ya karnım ağrıyor açlıktan. Kötüyüm lan. Uf, ben kendimi hiç iyi hissetmiyorum abi. Ay.
Dostum ne oldu, iyi misin?
Benim kan şekerim düştü herhalde.
Ya gel kardeşim.
Dur abi dur.
Gel gel gel.
İyiyim abi, bir dakika. Motorun anahtarı kaldı ya.
Tamam ben alacağım.
Yok abi ya, bayağı bir aç kaldım.
Ya senin istediğin yemek olsun dostum, gel otur şöyle.
Çok sağ ol abi.
Kardeşim bak sana normal yemek de getirmedim. Senin nasibiymiş, kapalı hamburger getirdim sana. Bunu biz yapıyoruz.
Çok sağ ol.
Ne istersen ikram edeyim.
Çok teşekkür ederim. Abi ne istersen olsun.
Lütfen bir şey. İyi misin? Var mı bir sıkıntı?
İyiyim abi ya. Bir an elim ayağım titredi. Çok sağ ol.
Soslarım el yapımı, bu birazcık fazla acı. Düştüğünden daha çok canını yakar.
Harbi mi? <laughs> Vallahi iyi yedim ha. Cidden bayılıyordum. Abi benim hesap ne kadar?
Yok dostum estağfurullah, bu sefer bizim.
Abi saçmalama, öyle şey mi olur ya?
Canım olur.
Vallahi abi.
Sen bugün para misafirsin. Bir dahakine alırız.
<laughs> Abi çok teşekkür ederim.
Her şey yolunda, iyisin değil mi?
Vallahi iyiyim abi.
İyi bak Afiyet olsun.
İyi geldi. Yemek de çok güzeldi. Çok teşekkür ettim abi.
Ben çok severim.
Çok sağ ol abi, cansın.
Dostum kal sağlıcakla. Ya.
Just Burger. Bundan sonra buradayız.